Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi on Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, Müyüssel'le beraber eFootball iki bin yirmi beş mobilde arkadaşlar ee, Lunar New Year kampanyası hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle Lunar New Year kampanyası ne diye soracak olan kardeşlerimizin hemen sorularını cevaplayayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, mobile, Android'e, iOS'a oyun yani iki bin on yedi mobil olarak çıkmıştı. Eskiden P E S adında çıkmıştı. P E S iki bin on yedi mobilden eFootball iki bin yirmi beş mobile kadar oyunun çıkış tarihinin yıl dönümü kutlaması. Bunu arkadaşlar Konami her sene getiriyordu. Bu da Lunar New Year kampanyası, yani Konami'nin yeni yıl kampanyası. Bu mobile özel geliyor arkadaşlar. Konsola da getiriyorlar açıkçası. Bunu da belirteyim. Çünkü konsol ve mobilin kullanıcıları birleştirildiği için bu noktada mobil e, konsola getiriyorlar. Şimdi Lunar New Year kampanyasında arkadaşlar Robben'in gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Bayern Münih yıl dönümü kampanyası ile beraber gelmesi bekleniyor. Hatta Lewandowski gibi isimler de geliyor. Şimdi e, Robben hakkında arkadaşlar bilgiler vereceğiz. Lakin videomuzda e, geçmeden önce eFootball mağazasından satın alabileceğimiz isimlerin arasında Lunar New Year kampanyası ile beraber gelecek olan isimler var. Şimdi bu isimlerden birisi Rudiger, seksen dört derecesindeki santrafor isim, pardon stoper isim, santrafor diyorum. Ee, bu noktada seksen dört derecesinde bosslu bir şekilde gelmesi bekleniyor. yüz iki, yüz üç, yüz dört derecesine kadar yükselebilmesi bekleniliyor. Ayrıyetten Real Madrid'den bir diğer isim de Toni Kroos. O da orta saha isim ki Modric, Toni Kroos bunlar arkadaşlar zaten efsaneleşmiş isimler diyebiliriz Real Madrid'de. Bunun da arkadaşlar eFootball mağazasını alabileceğimiz isimler arasında gelmesi bekleniliyor. Bu arada arkadaşlar oyuna bir kış güncellemesi gelmesi bekleniliyor. Kış güncellemesi dört üç sıfır güncellemesi olarak gelmesi bekleniliyor. Bununla alakalı zaten videolarımızı kanalımızda yükledik ama tekrardan burada da dile getirmek istiyorum dört üç sıfır güncellemesi olarak gelmesi beklenildiğini. Şimdi bu kış güncellemesi arkadaşlar oyunda takas etkinliği, efendime söyleyeyim kar etkinliği de gelmesi bekleniliyor. Zaten vardı ama Yılbaşından sonra arkadaşlar e, Ocak ayı, Şubat, Mart ayı zaten kış ve buna özel de bir kış güncellemesi, hatta Konami tarafından da bir canlı güncelleme bildirimi de geldi. Buna özel de bir e, sizlere arkadaşlar bir video çekmek istedim. Şimdi Lunar New Year kampanyasında bizleri bekleyen etkinliklerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. seksen iki derecesindeki e, orta saha isim Toni Kroos. Bir de e, Leroy Sané var arkadaşlar. Sané de arkadaşlar Almanya'nın milli takımı olarak gelmesi bekleniliyor. Onun da seksen üç derecesindeki kartını görüyorsunuz. E-futbol mağazasında beş bin e-futbol parasına satın alabileceğimiz bir isim olarak gelmesi bekleniliyor. Şimdi buradan arkadaşlar e-futbol mağazasını satın alacağımız için Noah Okafor vardı. Bunun da arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi <clears throat> kampanya demişken e, içerisinde arkadaşlar iki, dört, altı toplamda on iki tane epik ismin yer alacağı bir kampanyada gelmesi bekleniliyor. Ama e, bildiğiniz üzere içerisinde beş tane epik ismin yer aldığı Gareth Bale kampanyası arkadaşlar bildiğiniz üzere gelmişti. Ve iki yüz elli oyuncu vardı arkadaşlar orada. Şimdi bu fotoğraf eski bir fotoğraf, eski bir görsel, eski bir kampanyadan görsel. Lunar New Year kampanyasında getirilmiş olan bir hediye kampanyası bu arkadaşlar. İçerisinde De Davis'in yer aldığı, efendime söyleyeyim Pizarro'nun, Yorke'nin, Guti'nin, Baresi'nin, ee, Van Buyten'in, Irvin'in vesaire arkadaşlar birçok ismin yer aldığı bir epik top açılımı. Şimdi bu isimler arkadaşlar ilk, ilk olarak seksen üç, seksen üç, seksen üç, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen üç, seksen üç, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen sekiz derecesine kadar yükselen bir isimler. Şimdi bunlar ilk seviyeleri, epik olarak gelmesi bekleniliyor bu kampanya. Şimdi bu kampanyayı da arkadaşlar ben ek bir bilgi olarak sizlere paylaşmak istedim. Bunun, buna özel bir kampanya videomuz da zaten gelecektir. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Bunu da belirtelim. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere videomuzun başında gördüğünüz yeni dev e-futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi, iki krala iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Ee, bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı da ilerliyoruz. Çekilişlerimizde bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir diğer görselimize geçtiğimizde Lunar New Year kampanyasında Konami'nin Lionel Messi'ye baskınlığı vardı. Lionel Messi kampanyasını şu şekilde de görüyorsunuz. Burada arkadaşlar Lunar New Year, New Year kampanyasında bu sefer ben Lionel Messi değil de ortaklık anlaşmasını yapmış olduğu takımlara yönelik daha çok baskınlık olacağını düşünüyorum. Sizlerin bu konudaki görüşleriniz ve yorumlarınız nelerdir? Yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi ve yorumlarınızı belirtin. Bu arada arkadaşlar bir eFootball parasında bir indirim oldu. Lakin bu indirimi de Lunar New Year kampanyası ile beraber tekrardan devam edeceğini düşünüyorum. İndirim şu an hala e, ediyor arkadaşlar biz bu videoyu çektiğimizde de. Bunu da belirtelim. Şimdi Lunar New Year kampanyasında iki bin yirmi dört yılında Golden, e, iki bin yirmi dört Lionel Messi falan görüyorsunuz. Steam'e gelmiş, App Store'e, Play Store'e gelmiş arkadaşlar. PlayStation'a gelmiş. Bu noktada güzel bir hediyelerinde yer aldığı bir kampanyaydı. Lunar New Year kampanyasında da bu şekilde hediyelerimizin gelmesini bekliyoruz. Bu noktada arkadaşlar Bayern Münih yıl dönümü kampanyası da yaklaşıyor. Bayern Münih takımından da arkadaşlar bildiğiniz üzere Robben'in gelmesini bekliyoruz bedava bir şekilde. Lunar New Year kampanyasında acaba dedim Robben bedava bir şekilde gelir mi? Bunu da bekleyip göreceğiz diyorum Konami tarafından açıklanmış olan bilgiler hakkında arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her akşam canlı yayın açıyorum. Canlı yayınlarımızda da sizlerin efsane kadrolarınızı, takımlarınızı göstertiyorum. Sizlerle beraber maçlar yapıyoruz, top açılımları yapıyoruz. Lütfen canlı yayınlarımıza da katılım sağlayın. Videomuzu da burada noktalandırmak istiyorum. Gelecek olan Lunar New Year kampanyasındaki hediyelerimiz ve görsellerimiz bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Özet geçmek olursak arkadaşlar gelebilmesi olan hediyeler hakkında. Robben çok bekleniliyor. Lewandowski bekleniliyor. Bayern Münih yıl dönümü kampanyası bekleniliyor. Lunar New Year kampanyasında bu şekilde hediyelerin gelmesi bekleniliyor. Lewandowski hakkında bu görsellerimiz Robben hakkındaydı. Lewandowski hakkında da bilgilendirme videolarımız gelecektir. Pusuda kalın derim. Aklınızda takılan sorularınız olur, sıkıntılarınız olur, yaşamış olduğunuz, efendime söyleyeyim, e, öğrenemediğiniz sıkıntılar vesaire olur. Bunu lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım bu konu hakkında. Ee, Instagram hesabımız e, P E S Samet Aydoğan, TikTok hesabımız da Samet Aydoğan Y T'dir. Buralardan da bizleri takip edebilirsiniz. Dediğim gibi herhangi bir sorun olur, sıkıntı olur, buralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, diyeceklerim de buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda, kampanyalarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.